Herkese merhaba. Adım Yasemin. Soyadım Yaşar. Bilmiyorum yani o kadar kötüyüm, değersizim, anlamsızım ki sizinle konuşmak istedim. Kendimi iyi hissetmiyorum. İyi hissetmek istemiyorum. Yaşadığım onca şeyden sonra bilmiyorum, belki de daha fazlasını yaşayacağım. Anlatamıyorum. Yani derdimi de anlatamıyorum, sıkıntılarımı da anlatamıyorum. 2 gün önce, yani aslında bugün itibarıyla bunu netleştirdim. 10 aylık bir ilişkimi bitirdim. Hayatım boyunca son olarak bulduğum, son olarak nitelendirdiğim, hayatımda ilk ve son olarak gördüğüm bir insandı kendisi. Bunu bitirdim. Bugün bitirdiğimi anladım açıkçası. Bilmiyorum. Ne konuşacağımı da bilmiyorum ama çok da fazla bir şey de konuşmak istemiyorum açıkçası. Belki canlı yayın yapsam, siz bana sorsanız ben cevabını verebilirim ama şu an hiçbir şeyin cevabını veremiyorum maalesef. Canım çok fazla yanıyor. Unutamıyorum, değersizleşiyorum, anlamsızlaşıyorum. Hissiyatım kalmadı. Canım yanıyor. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Kendimi anlatayım size. Dediğim gibi adım Yasemin, soyadım Yaşar. 1988 Giresun doğumluyum. Aşk açısından benim yüzüm hiçbir şekilde gülmedi. Yani bilmiyorum, belki Allah'ın bana vaat ettiği bir şeydi veya hani çekmem gerekiyordu, yaşamam gerekiyordu. Yaşadım, çektim, gördüm. Ama daha fazlasını yaşamak istemiyorum gerçekten. Çünkü çok fazla canım yanıyor artık. 2014 senesinde, yani şöyle dövmesi de <laughs> vardır. Babamı kaybettim. Covid döneminde babamı kaybettim ve babamı kaybettikten sonra, yani Covid'den kaybettim, babamı kaybettikten sonra hayatım çok fazla daha değersizleşti. Kendimi çok fazla kötü hissettim.
Ondan öncesinde hayatımda bir insan vardı ve bu insanla gerçekten güzel gittiğine inandığım bir insandı. Bir tane kızım var. Elinizden öper. 8 yaşında, bu sene 3'e geçti. Onunla birlikte hayat mücadelesi vermeye çalışıyoruz. Babam öldükten sonra bir dönem hayatım olduğundan çok çok kötü geçti. Yani güçlü durmak zorunda kaldım. Ailem için, kızım için, kardeşim için, kendim için. Sonra dedim ki artık toparlanmalıyım. Artık dedim kendime gelmeliyim. Kendime gelmeye çalıştım. İşe odaklandım, işe girdim, çalıştım. Normalde hemşireyim, sağlıkçıyım yani. Ve şu an hiçbirini yapamıyorum. Yani yapmak istemiyorum. Çok fazla içim acıyor, çok fazla canım yanıyor. Artık dayanacak gücüm yok çünkü. Konuşamıyorum. Gerçekten çok kötüyüm. 3 gündür kendimi tuttum ağlamamak için ama artık gerçekten konuşamıyorum. Gücüm kalmadı. Hani derler ya, Allah kurtardı. Yani gitmek istiyorsa bir ilişkiniz olur mesela, örnek veriyorum, gitmek istiyorsa bırak gitsin. Sevmiyorsa sevmesin. Yani hayatınızda olmak istemiyorsa olmasın. Ya öyle değil. Bakın bu işler böyle yürümüyor. Yani gerçekten bir insanı eğer onun yani kendiniz varlığını inandırıyorsanız, yani onun var olduğunu inanıyorsanız ve onunla birlikte olmak için elinizden geleni yapıyorsanız, bazı şeylerden fedakarlık, feragat gösteriyorsanız eğer, bu sizin yaşamanızdaki uç noktanız oluyor. Yani hayatınızın dönüm noktası oluyor. Ve her şey onunla beraber devam etmek zorunda kalıyorsunuz. 3. günüm bugün ayrıldım. Kendimi çok kötü hissediyorum. Yaşadıklarımdan dolayı. Babamı kaybettim. Kızımla, ailemle mücadele vermeye çalışıyorum. Hayatımdan bir evlilik geçti, boşandım. Zamanı gelince bunların hepsini size anlatacağım.
Eğer konuşamıyorum, yani bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Canım yanıyor. Sadece şunu söylemek istiyorum. Şu anki bitirdiğim ilişkideki insan bana kendini o kadar çok inandırdı ki, o kadar çok sevdiğini inandırdı ki, yani dedim ki ya benim arkamda bir babam vardı, dağ gibi duran. Babam öldükten sonra beni ona inandırdı. Dedim ki ikinci insan o olmalı, dağ gibi duran bir insan o olmalı. Ve ne olursa olsun beni bırakmayacağına kendisini inandırdı. Ve çekti gitti. Kuralcıydı, narsisti. Gerçekten ciddi anlamda bunu zamanla size anlatacağım. Her şeyin onun olmasını istiyordu. Her şey onun dediği gibi olsun istiyordu. Olmadı. İçim çok yanıyor. İçim yanmıyor. İçim kan ağlıyor. Acizleşiyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Bazı hastalıklarım var. Onlarla şu an ilgilenemiyorum. İlaç kullanıyorum. İlaçlarımı düzenli içemiyorum. Şu anda ailem bile artık bana diyor ki ya hani belki beyin, hani ben sağlıkçı olmama rağmen keşke beynini sildirebilsen, hani bir bölümünü sildirebilsen diyor. Ama ben inanın ki bunu yaparım. İzleyen varsa teşekkür ederim. Bana destek olursanız çok sevinirim. Ben artık bu saatten sonra şuna karar verdim. Kesinlikle aileme, yani çocuğuma bu saatten sonra, yani bilmiyorum, büyük konuşmak da istemiyorum ama hayatıma kimsenin girmesine izin vermeyeceğim. Canım çok fazla yanıyor çünkü. Bir daha bu acıyı kaldırmak istemiyorum. Bir daha bu acıyı da yaşamak istemiyorum. Bana destek çıkarsanız, bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum.